Aferin ya kızlarım. Mandalina soyuyor benim kızlarım ya. Soy bakayım. Hı.
Anne, anne.
Annem ne güzel soydun.
Tamam, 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 tamam.
Bak böyle böyle soy, soy. Al çıkar.
Anne, anne, annem.
Tamam anne soysun. Hı. Aferin kızım. Hı.
Anne.
Bak Alin, Alin kendi soyuyor. Sen de kendin soyabilirsin. Bak az kaldı. Bunu da sen soy. Hadi al soy. Soy kızım. Bak Alin'e de bak. Bravo. Soy.
Nam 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 nam.
Dur birazcık daha soyun.
Nam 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 nam.
Dilimleyeyim mi size onları?
Nam.
Dilimleyeyim mi?
Nam.
Ha. Linoş'um sen de temizle. Narin prenses. Hadi. Hmm. Hmm. Aferin kuş. Devam devam. Hadi spor zamanı. Hadi.
Bir, iki,
İki, üç.
dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Spor bitti mi?
beş, üç,
Hadi Lina spor.
beş, üç, dört, beş, altı, yedi, bir tane kedi.
Yedi bir tane kedi mi?
Bir tane kedi. İki, kedi, kedi, yine. Bunu.
Kimin evini temizleyeceksiniz? Hayda. Çok mu kirlenmiş ev?
Anne, bir.
Veysel'in evine mi gidiyorsunuz?
Evet.
Tamam ama çok yorulmayın. Canınız istemediği...
Bunu.
Kimin evini temizleyeceksiniz? Hayda. Çok mu kirlenmiş ev?
Anne, bir.
Veysel'in evine mi gidiyorsunuz?
Evet.
Tamam ama çok yorulmayın. Canınız istemediği...
Bunu.
Kimin evini temizleyeceksiniz? Hayda. Çok mu kirlenmiş ev?
Anne,
Veysel'in evine mi gidiyorsunuz?
Evet.
Tamam ama çok yorulmayın. Canınız istemediği... Yukarı.
Şurada.
Diğerini, diğerini kaldır. Diğerini. Diğerini kaldır. Sağdakini. Aferin. Hadi Alin, sıra sende.
Kaka.
Kaka mı geldi? Yapabilirsin. Yapabilirsin.
Çiç.
Çişini de yapabilirsin.
Çiç. Kaka yapın. Kaka yaptım.
Fiu.
Bir de ben, bir de bir de ben, bir de ben bir de.
Çekil oradan. Çekil oradan, Lina kaysın. Hı.
Nina, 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 Ka, Piu, Kaydı.
Aferin ya kızlarım, mandalina soyuyor benim kızlarım ya. Soy bakayım. Hı.
Ana, anne.
Annem ne güzel soydun.
Tamam, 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 tamam.
Bak böyle böyle soy, soy. Al çıkar.
Bak, ana, ana, anam.
Tamam anne soysun. Hı. Aferin kızım. Hı.
Anne.
Bak Alin, Alin kendi soyuyor. Sen de kendin soyabilirsin. Bak az kaldı. Bunu da sen soy. Hadi al soy. Soy kızım. Bak Alin'e de bak. Bravo. Soy.
Nam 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 nam.
Dur birazcık daha soyun.
Nam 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 nam.
Dilimleyeyim mi size onları?
Ne diyorsun?
Dilimleyeyim mi?
Nem.